Merhabalar. Makyaj sabitleyici spreylerimi size göstermek istiyorum. Almak isteyenler için e, detaylı anlatmaya çalışacağım. Keyifli seyirler diliyorum. Burada sadece sabitleyici spreyler yok. E, esans olarak e, sağlıklı tonikler de var. Aslında yani cildi canlandırıcı, böyle yorgun cildinizde e, gün boyu kalan makyajınızın üzerine bile sıkabileceğiniz ürünler anlatacağım şimdi. Ve çok memnunum onlardan. Şimdi en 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 beğendiğim ürünle başlamak istiyorum. Tabii ki de M A C'in Fix Plus Magic Radiance ürünü. Bu ürünü ben senelerdir kullanıyorum. Ben zaten e, M A C markasını çok seviyorum. Vazgeçilmez markalarımdan biri. Yani birçok şeyim olmasın ama M A C'in ürünleri olsun kesinlikle isterim. Çünkü çok başarılılar. Evet, fiyatları yüksek ama yani high end denilen e, işte yüksek e, fiyatlı, lüks fiyatlı ürünlerde değil. Çünkü indirime giriyor. İndirimsiz fiyatı bile yani çok çok yüksek lüks fiyat değil bence. Çünkü Sephora'da high end ürünler satılıyor ya, orada çok yüksek fiyatlı ürünlerle baktığım zaman e, çok yüksek kalmıyor. Ki indirimle çok çok güzel oluyor. Ama yine de uygun fiyatlı ürün ne yazık ki değil, keşke olsa. Şimdi bu ürünün ben de e, Magic olmayanı vardı. Klasik olan Fix Plus'lar ilk çıkardığı üründü. Şunun bakın, e, bu Fix Plus matte olan, bunun mat olmayanı, yani sadece Fix Plus olanı ben senelerce kullandım. Makyaj sabitleme özelliği yok. Ancak makyajın kalıcılığını, yani gün boyu cildinize güzel tutuyor. Cildinize çok hoş bir ışıltı veriyor. Ya böyle makyajınızı, o fondöteninizi cildinize gerçekten çok güzel yerleştiriyor. Böyle cildinizle bütünleştiriyor. Kelime bula <laughs> Yine kelime bulamadım ben. Yakında İngilizce konuşmaya başlayacağız zaten. Ülkecek yarısı İngilizce çünkü her şey. <laughs> O yüzden Türkçe kelime bulamıyorum ya. <laughs> Neyse işte bu ürünler çok güzel. Şu ürün, bu Radiance'da içerisinde C vitamini varmış. Fix Plus'ın farkı ne derseniz diye sorarsanız bana, yani şu Fix Plus'ın sadesi arasındaki fark, gerçekten bunda birazcık daha ışıltı var. Yani cildinizi birazcık daha ışıltılı yapıyor. Çok seviyorum. Çok güzel. Nemlendirme falan, yani all day hydrating spray değil. Ama gün içerisinde sürekli sıkabileceğiniz bir sprey mi? Evet. Ee, ve bence e, bir makyajla cildinizi rahatlatmak istiyorsanız gün içerisinde bunlar çok güzel kurtarıcı. Kaç tane bitirdiğimi hatırlamıyorum yani. O kadar sürekli yıllardır kullandığım ürünler bunlar. Ee, bu da mat olanı, bu da birkaç sene önce çıktı. Bu ürün yoktu. Sadece Magic e, Fix vardı. Sonra Radiance yeni çıktı. Bir de bu yeni çıktı. Yani yeni çıktı dediğim de birkaç sene oluyor. Bunu aldım. Gerçekten çok başarılı bir ürün. Acaba olur mu dedim. Denedim hatta orada. Orada güzellik uzmanı hanımefendi e, uygulamıştı yüzümde. E, gerçekten matlaştırdı. Benim cildim bu arada çok yağlı bir cilt tipi. E, problemli biliyorsunuz. Hem hassas hem yağlı. Çok yağlı bir cilt tipim var. E, Dolayısıyla da parlıyor yüzüm. Bunun içerisinde pudra var. Bu, bu pudra matlaştırma özelliği veriyor. Beyazlık bırakıyor mu? Hayır, bırakmıyor. Yani böyle bembeyaz pudra görüntüsü kesinlikle olmuyor. Matlaştırıyor. Tabii çok sıkmamak gerekiyor. Çok sıkarsak kurutabilir. Yani çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Bitirdim. Bu ikincisi, ikincisi sanırım. Evet, ikincisini de bayağı kullanmışım. Ama bunu kaç sene önce aldığımı hatırlamıyorum. Bayağı oldu yani bu. Evet evet bayağı oldu. Bu ikisini çok seviyorum. Ee, bunu aldıktan sonra Fix e, Plus'ı almadım. Yani şunun e, normal olanı mat değil de sadece Fix Plus olanı almadım. Magic Radiance'ı alıyorum. C vitaminli olanı alıyorum. Bu daha ışıltılı geliyor bana. Yani hangisi indirimde bulursam, bunu bulursam bunu alacağım. Bulamazsam sadece Fix Plus'ı alacağım. Çok güzel, çok çok güzel. Bu Pre Prime diye geçiyor. Bu sadece Magic Radiance diye geçiyormuş. Hmm, isimli Pre Prime diye geçmiyormuş. İkisini de çok seviyorum. Gerçekten çok güzeller. Yani sabitleme özelliği pek yok ama çok çok başarılı. Zaten kullananlar bilir. Yorum yapsın lütfen. Bilmeyenler için aydınlatıcı olur. Çünkü birden fazla yorum çok daha sağlıklı olur. Ee, sonra bir de şu ürünü var. İşte bu sabitlemek istiyorsanız gerçekten işe yarayan bir ürün. Ve içerisinde alkol yok. Ee, uzun süre setting spray. Evet, alkol free. Uzun sürede kalıcı bir etkisi var. Ee, bu makyajı gerçekten sabitliyor. Uzun sürede kalıcı bir etkisi var. Sadece içerisinde alkol yok ama makyaj sabitleyici ürünler ne yazık ki cildi birazcık kurutabiliyor. Alkol olmasa bile ben bunda birazcık yaşıyorum. O da şöyle, cildimi nemlendirmediğim zaman. Yani bu tarz ürünler kullanacaksak cildimizi kesinlikle nemlendirmemiz gerekiyor. Bu ürün çok çok Stay Over, e, Fix Plus Stay Over zaten ikonikleşmiş bir ürünü. E, M A C'in en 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 çok e, popülariteyi hak eden ürünlerinden biri bu ürün bence. Çok çok başarılı. Hatta Türkiye'de bu tarz, e, bu alanda yani makyaj sabitleme ürünü olarak bence M A C e, ilk sıralarda. Yani ilk önce M A C bence bunu Türkiye'ye tanıştırdı, getirdi, Türkiye'de tanıştırdı. Bilmiyorum, uygun fiyatlı, lüks fiyatlı, o kadar detaylı bilmiyorum ama herkesin ulaşabileceği bir markaydı çünkü M A C. O getirdi diye biliyorum. Ee, ama yanılıyor da olabilirim. Çok fazla marka <laughs> var çünkü. Ama on sene önce bu kadar marka yoktu kesinlikle. Ve M A C çok popüler bir markaydı. Çok lüks bir markaydı. Sadece A V M'lerde, büyük A V M'lerde olurdu. O yüzden hatırlıyorum. Yani çok başarılı ya. Gerçekten çok güzel bir ürün. Sadece çok sürekli kullanılacak bir ürün değil. Dediğim gibi birazcık ım, kurutuyor yani cildi. Sürekli kullanılacak bir ürün değil. Im, sonra başka neler varmış bir bakalım. Ay.
Başka başka en sevdiğim, en sevdiğim başka şu var. E, Caudalie'nin. E, bu da aslında makyaj sabitleme, e, bir özelliği kesinlikle yok. E, bu setting sprey, yani aslında bu, e, Fix Plus'tan hiçbir farkı yok. Yani şu Radiance'dan da hiçbir farkı yok. Neden? Çünkü bu Caudalie markasının doğal içerikli bir, e, güzellik iksiri. E, Caudalie markası videosu çekmiştim. Tek marka Caudalie markası incelemiştik birlikte. Orada anlatmıştım çok detaylı. Ama şimdi kısaca yine anlatayım. Bu, e, yüzdeki, e, ince çizgilerin görünümünü azaltmaya, gözeneklerin gözle görünür ölçüde küçülmesine yardımcı oluyor. İçerisinde üzüm, portakal çiçeği, gül, nane, biberiye birçok şey var. E, bu gerçekten çok başarılı bir ürün. Bunu, e, yüzünüzü yıkadıktan sonra kullanıyorsunuz. Kullanmanız gerekiyor. Ve tahriş olmamış bir ciltte, yani güneşlenmediğiniz bir cildinizde, çünkü içerisinde sirke var. Sıkıyorsunuz ve çok azıcık da olsa yağ var. Yukarıya çıkıyor, bakın ayrışıyor. Çok az kullanmanız gerekiyor. Yani üç kez sıkmanız gerekiyor. Daha fazlası cildinizi yağlandırır. Eğer yağlı ciltliyseniz, ben öyle yapıyorum. Ee, cildimi müthiş aydınlatıyor. Ee, ve gerçekten gözenek küçültme özelliği var. Ee, kırışıklıkları, e, o kadar uzun süre, yani çok uzun süre gerçi kullandım. Evet, bu kaçıncı şişem hatırlamıyorum. Kırışıklıklarda pek etkisini gözlemleyemedim ama gözenekler kesinlikle işe yarıyor ve cildimi pürüzsüz gösteriyor. Çok beğeniyorum. Bunu son dönemlerde böyle setting spray olarak reklamlarını görüyorum. Yani makyajın üzerine de sıkabilirsiniz diyor mar- markanın yaratıcısı, üreticisi. Ee, çok amaçlı kullanılabilir bir ürünmüş. Gerçekten öyle. Bence de çok seviyorum bunu. Özellikle, e, soğutucuya koyuyorum. Yazın öyle kullanıyorum. Çok çok daha etkili oluyor. Sonra başka başka hiç sevmediğim bir ürün söyleyeyim. Kesinlikle bir daha almayacağım bir ürün bu. Çok popüler. Revolution Pro. Çok popüler bir marka. Türkiye'de de çok popülerdi ama artık sanırım, e, satışı çok çok azaldı. Birçok mağazada göremiyorum. Sanırım ülkeden ayrılacak bir marka. E, çünkü Revolution'dan hiçbir farkı yok bence ürünlerinin ve o popülariteyi de hak etmiyor. Bu ürün de öyle. Bu ürün Hydra Matte Fixing Spray, yani matlaştırıcı sprey. İçerisinde hyaluronik asit ve, e, vitamin E var. Ancak İçerisinde alkol var. O alkol de bu ürünü sıktığınız zaman cildinizi tamamen kurutuyor. Evet, müthiş bir matlaştırma yapıyor ama cilde çok zararlı. İşte hyaluronik asit ve E vitaminiyle onu dengelemeye çalışmış, yani iyileştirmeyi düşünmüşler. Ama bence kesinlikle iyileştiremiyorlar. Çünkü çok kötü bir ürün. Çok kurutuyor. Kesinlikle yani, e, bir daha kesinlikle almam. Sadece çok matlaştırıyor. E, böyle çok çok özel istediğim günlerde, çok matlaşmak istediğim günlerde kullanırım. Onu da kullanamıyorum çünkü, e, spreyi bozuk. Yani bunu inceledik mi bunu hatırlamıyorum ama şöyle göstereyim. Şu sprey normalde çok detaylı sıkması gerekiyor. Yağmur damlası gibi atmaması gerekiyor. Bakın şimdi göstereceğim. Şöyle.
Umarım görünür. Gördünüz mü? Nasıl sıktı gördünüz mü? Yağmur damlası gibi atıyor. Ve hep böyle. Hani ilk sıkışta falan değil, hep böyle. Ben bunu araştırdım YouTube'da. Baktım, e, benim mekanizması mı bozuk? Yani bu üretim hatası mı diye. Hayır. E, birçok YouTuber bundan bahsetmiş. Bu böyle üretilmiş bir ürün. Yani kesinlikle ı-ı, almayacağım bir ürün. Sonra e, bu Physicians Formula'nın <coughs> Essence of Healthy, yani sağlıklı tonik setting spray, birçok amacı varmış bunun. İçerisinde e, amacı da aydınlatma etkisi de sağlıyormuş. Fermente ürünler var. E, bunun içeriği gerçekten başarılı, güzel bir ürün. Ürün. Yani bu ürünü çok beğeniyorum. Sadece ben bu ürünü alırken bu ürünün içeriğinin değiştiğini, yapısının değiştiğini e, okumuştum yorumlarda. Önceki çok daha güzelmiş. Bu, bu yapışkanlık hissi bırakıyormuş. Evet öyle. Biraz yapışkanlık bırakıyor. Ben bunu şöyle kullanıyorum. Makyaj öncesi kullanıyorum. Çünkü makyaj öncesi makyajı e, yapıştırmak için, tutuşu arttırmak için çok güzel bir ürün. Ve gerçekten içeriği çok başarılı. Ben içerik okuyan birkaç YouTuber takip ediyorum. O onun e, videolarını incelemiştim. Bu ürün çok başarılı olduğunu, hatta high-end birçok ürünün e, muadili olarak gösterilmiştir. Çok çok başarılı bir ürün. Umarım bozulmamıştır. Pek kullanamadım ama <laughs> yani çok güzel bir ürün. Şöyle hiç e, şeyi de güzel. Gayet kullanışlı ama şu anda fıs fısı yani güzel sıkıyor. Ama hiç göremedim. Ben bunu online aldım. Hatta bunu fondöteni de göremiyorum uzun zamandır. Gratis online'da yok. Bu ürün de yok. Hani yenisi de gelmedi. Pek mağazalarda da zaten Physicians Formula e, standını göremiyorum. Çok büyük gratislerde var. O da bazı yerlerde. Yok yani böyle ama yine de güzel bir ürün. Hani görürsem tekrar alacağım bir ürün. Gerçekten fiyatını fiyatı çok yüksek değildi ama e, hak eden bir ürün. Çünkü içeriği çok başarılı. Yani burada en iyi içerikler şu ikisinde var. Caudalie ve e, Essence e, şeyde Physicians Formula'da var. Diğerlerinin içeriklerinde kimyasallar çoğunlukla var. Özellikle tamam M A C'in de evet burada C vitamini içerikleri güzel ama e, yani bunlar daha çok, bunlar dermokozmetik alanına daha çok girerken bunlar kozmetik alanına giriyor. O yüzden şu ikisi çok çok daha başarılı içerik olarak. Sonra uygun fiyatlara geleyim. Uygun fiyatlardan tabii ki Wet n Wild'lar var. Wet n Wild'lar hiçbir zaman hayal kırıklığına uğratmıyor. Bu yeni çıkmıştı. Ee, iyice çalkalanması gerekiyor. yirmi dört saat tutuculuk sağlıyormuş. Mat bitişli. Evet, bir mat bitişi var mı? yirmi dört saat kesinlikle denemedim. Ee, sonra Yani bu makyaj şeyi değil, e, sabitleştiricisi değil, matlaştırma bir özelliği var. Gerçekten yapıyor. Güzel bir ürün. Bu ürün de çok başarılı bir ürün. Bu kırk beş milim, bu altmış beş milim. Bu Photofocus natürel görüntüsü var. Ee, bunu daha çok beğeniyorlardı ben alırken. Ee, bunun fiyatı daha çok, e, e, buna göre. All day bir, e, gün boyu kalıyormuş bu da. Ee, ben ikisinin arasında şöyle, bu daha gerçekten natürel, matlaştırmıyor ama makyajı çok güzel gösteriyor bu da. Bunun birazcık matlaştırma etkisi var. Evet, onu hatırlıyorum. Güzel yani. Bu iki ürünü kesinlikle tekrar alırım indirimdeyken. Çok çok, e, fiyatına göre çok çok iyi ürünler. Yani evet evet kesinlikle kullandığım ve fiyatına göre çok iyi, iyi ürünler. Ee, sonra en en bence fiyatını hak eden, ya bunların hepsi iyi, sadece şu değil. Ee, o da alkol içerisinde olduğu için değil. E, hepsi hak ediyor yani. Hepsi çok başarılı, hepsi çok güzel ürünler. Ama en çok fiyatını hak eden ürün hangisi? Çünkü çok uygun fiyatlı almıştım. Essence tabii ki. Essence'ın bu, e, elli milimlik Evermatte Instant yani matlaştırıcı setting spray. Bu kullandığım bence, e, en iyi spreylerden biri matlaştırıcı olarak. Yani Wet n Wild'den bence çok çok daha başarılı bir ürün. Şu matlaştırıcısından. Bu muhteşem bir şey. Evermatte içerisinde asla yağ yok, e, ve alkol yok. Gerçekten yok. Hiç kurutmadı. Uzun süre kullandığımda bile kurutmadı. Bu muhteşem bir ürün. Birçok ürünün muadili olarak gösteriliyor. Yüksek fiyatlı lüks ürünlerin, lüks markaların muadili olarak gösteriliyor. Bence kesinlikle hak ediyor bu iltifatı. Çok güzel bir ürün. Sonra şu ürün var. Bu, ıım, sanırım üç çeşidi var. Bende birkaç tane var ama, ıım, bir de mavi olan diye hatırlıyorum. O nerede? Onu bulamadım şimdi. Bu Keep It Perfect Fixing, ıım, Spray. İçerisinde hyaluron var. Yine alkol ve yağ yok içerisinde. Ee, bu matlaştırmıyor. Bu nasıl yapıyor? Bu daha çok cilt tipi gibi gösteriyor. Yani şunun gibi. E, natürel görüntü sağlıyor. Şu ikisi gibi aslında. Ama bu matlaştırma istiyorsanız muhteşem, yağlı ciltlerin çok seveceği bir şey. Bu da çok güzel. Nemlendirmesi gayet, yani Essence'ın şu ürünler çok başarılı ürünler. Yine yani böyle hiç hayal kırıklığınıza uğramayacağınız harika, verdiğiniz fiyatın muhteşem üstü. Yani aldığınız sonuç çok güzel. Bir de ben bunları keşfettim. Bunu açıkçası bir sitede görmüştüm. Ya, e, e-shop'ta ya da online bir sitedeydi sanırım gördüm. E, Türkiye'de şu an satışta birçok yerde görmüyorum. Yani şu an satışta mı, yeni ürün mü bilmiyorum. Ama bu ürün çok güzel bir ürün. Hello Good Stuff ürünlerinden Happy Bliss, e, yüz sprey, yüzde doksan altı natürel içerikler var. Bunun içerisinde narenciye var. Citrus fruits, yani turuncu meyvelerin, e, ekstratları, özleri var ve nemlendirmesi var. İçerisinde paraben, silikon, Mikroplastik, mineral yağ hiçbir şey yok. Bunu yüzüme sıktığım zaman muhteşem bir canlılık geliyor. Tıpkı M A C'in Radiance Magic gibi. Gerçekten çok güzel. Tıpkı Caudalie'nin bu canlandırması gibi. Bu da onu gerçekten başarıyor. Yani muadil olarak bunların ikisini gösterebileceğim bir ürün bu. Ve çok güzel kokuyor. Ben bunu makyaj öncesi sıkıyorum. Makyajdan sonra sıkıyorum. Sıcak günlerde soğutucuya koyuyorum. Ee, akşam, gündüz, sabah ne zaman istersem sıkıyorum. Tabii ki az sıkıyorum makyajımı bozmasın. Makyajsızken de çok sıkıyorum. Ama içerisinde, e, sürekli, e, birazcık şey asidik bir durum var mı onu hatırlamaya çalışıyorum ama hayır, öyle bir durum yoktu. Evet evet. Yine de güneşe, güneşlendikten sonra bu ürünü kullanmıyorum. Tıpkı Caudalie'deki gibi sirke ürünü var bunda. Bu da, e, yani meyve ürünü olduğu için, yani asidik yapısı da olduğu için tahriş olmuş cilde bunları çok sıkmak uygun değil. Daha sakin, sirkeleşmeyen ürünleri kullanmak daha iyi. Özellikle aloe vera gibi, aloe vera suyu gibi. Ama çok güzel kokuyor ve çok başarılı bir ürün gerçekten. Essence hak ediyor alkışları. Hiç hayal kırıklığına uğratmıyor. Ee, bu videonun kaybedeni kesinlikle Revolution Pro'nun bu, e, matlaştırıcı spreyi oldu. Çok yüksek fiyatlı değil. Sanırım yüz elli liraya almıştım ama bayağı oldu. Yine de ı-ı, yani kesinlikle. Zaten alkol zararlı. Alkol içerikli cilde çok zararlı. Ama hem spreyi iyi değil, hem o alkolün çok yoğun kurutması kötü. Hayır yani kesinlikle zaten kullanamıyorum ki. Hani bazen çok matlaştırması iyi, güzel, çok çok matlaştırıyor. Belki özel günlerde yoğun düğün makyajı yapmak isteyeceğim zamanlarda kullanırım diyorum ama spreyi çalışmıyor ki, düzgün çalışmıyor yani. Sonuç olarak şöyle ürünler inceledik. Hepsini seviyorum şunun dışında. Hepsi çok güzel. Tekrar alırım. Şimdi birkaç tane ürün gördüm. Sabitleştirici, e, spreyler birkaç markanın. Onları deneyeceğiz birlikte. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğeni tuşuna tıklayın ki, e, birçok kişiye ulaşabiliyor böylelikle. Ve ben de daha fazla üretmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.